Sizi anlıyorum. Ama Türkiye bunu bu aşamada yapamaz.
Hangi aşamada yapabilir sizce?
Başımızda Suriye sorunu var. Bir de mülteci meselesi. Kuzey Irak'tan Hatay'a kadar uzanan bir de terör koridoru var.
Ben de buna karşılık size diyorum ki Türkiye artık bu noktadan sonra hiç vakit kaybetmeden derhal reformlarını yapmalıdır.
Burada kısa bir reklam arası.
Yapıyor zaten.
Hatta bu süreç acılı da olsa, sancılı da olsa vesayetten ve militarist korumacılıktan kendisini kurtarmalıdır. Türkiye demokrasisi artık kendisini askerin gölgesinden kurtarmalıdır.
Aslı Hanım söz vereceğim.
Geçti o dönemler, kapandı.
Size de söz vereceğim.
Son bir cümle daha hemen toparlıyorum.
Toparlayalım.
Hızlanılmalı artık. Türkiye bu süreci erteleyemez. Bu ülke bu yükü daha fazla taşıyamaz.
Yük demekle neyi kastediyorsunuz?
Ben kurumsal alanlarda, yönetim süreçlerinde ve karar alma mekanizmalarında asker görmek istemiyorum beyefendi.
Bir saniye, cevabı birazdan alalım.
Bunu anlamak bu kadar zor mu?
Burada biraz ara verelim sevgili izleyiciler.
Tabii ya.
Kısa bir reklam arasından sonra devam edeceğiz.
Ölelim biz. Sen rahat et, biz ölürüz.
<laughs> Ne o? Kızdırdılar mı benim oğlumu ha? Uy.
Emredin komutanım.
Görev kağıdın geldi yüzbaşım. Hayırlı olsun.
Sağ olun komutanım.
Astsubay Bayram, Emre ve Galip. Bu üçünü hemen bul. Ben formaliteleri halledeceğim. Zaman kaybetmeyelim.
Emredersiniz.
Özellikle Bayram'ın zor durumda olduğunu söylediler. Bilgin olsun.
Anlaşıldı komutanım.
Seni adresler için arayacak çocuklar.
Emredersiniz komutanım.
Kaan, abi tamam mı?
Evet.
Allah'ıma şükürler olsun.
Benim hemen çıkmam lazım.
Ay, oğlum nereye gidiyorsun? Kahvaltı etmedin, bir lokma bir şey al. Ay Allah. Ay dur.
Siyasal Bilgiler Fakültesi öğretim üyelerinden yardımcı doçent Aslı Özkaynak. Sayın Özkaynak günaydın.
Günaydın, iyi sabahlar.
Kalkışmanın kaynağı ve kalkışmayı üreten mekanizmalar konusunda sizin görüşleriniz nelerdir?
Evet, maalesef Türkiye çok acı bir kalkışma deneyimi daha yaşadı. Öyle görünüyor ki ülkemiz söz konusu mekanizmaları değiştirmedikçe bu sıkıntıları daha çok yaşayacak. Bunun çeşitli nedenleri var tabii. Ama benim özellikle dikkat çekmek istediğim sorun daha toplumsal, daha sosyolojik bir boyut.
Ya bu televizyondaki kadın. Allah Allah, ne zaman uyuyor bu ya?
Sayın Demir, korkarım militarizm bizim içimizde.
Herhalde televizyonda yatıyor.
Yani sorun toplumsal yapıda diyorsunuz, öyle mi?
Aynen öyle söylüyor. Kadın çünkü askerle kafayı kırmış.
Evet, bir kere en başta otorite algımız sorunlu. Uygar ülkelere baktığımızda insanlar en çok trafik polisinden çekinir. Oysa bizim için örneğin bir general, otoritenin neredeyse canlı halidir.
Hakikaten ha, şimdi böyle polis falan deyince çevirme olursa ya arabayı da rahat rahat kullanıyoruz ama ruhsat nerede acaba?
Bu ülkenin bu sarmaldan kurtulması şart. Böyle bir dokudan özgürlük ve bireysel inisiyatifin çıkması mümkün değil.
Allah Allah.
Aslı Hanım bir saniye.
Yıldız nereye koydu acaba ruhsatı?
Lütfen şunu bitirmeme izin verin. Bakın, Türkiye'nin anayasal olarak pek çok eksiği var, evet. Ama bence sorun bizim otoriter kültürümüz.
Ya.
Oha be. O, yuh, yuh, yuh kardeşim ne yapıyorsun sen ya? Sen... Ana. Komutanım. Komutanım Kubilay ben. Kubilay Ketenci. Doğu Beyazıt 83'e 4.
Kubi, Maraşlı Kubi.
Evet.
Ne yapıyorsun lan?
Sağ olun komutanım, siz de iyisiniz inşallah.
Ne yapıyorsun ya? Önüne baksana. Siz niye sarılıyorsunuz? Kubilay ne oluyor? Hayır ışığı da mı görmüyorsun?
Ya kaza işte adı üstünde. Oldu bir kere, ne yapalım, halledeceğiz.
Sen de benimle konuşma benimle.
Önce sen bana sen dedin.
Ay çattık ya sabah sabah.
Ya komutanım hallederiz ya. Sonuçta araba dediğin bir çuval cıvata neticede. İtin olsun senin.
Kubilay ne diyorsun Allah aşkına? Neyi hallediyoruz?
Yok. Aslanım ben komutanımın yani beyefendinin numarasını alacağım. Bizim numarayı da ona vereceğim. Kaskoda halledecekler yani. Sorun yok bence, sorun yok.
Komutanım mı? <laughs> Komutan.
E komutan, bu aralar senin başka işin gücün yok mu?
Bana bak. Sen bana akıl vereceğine git şu ağzına ayar çektir.
Kubilay, şu işi bir an önce çöz gidelim. Bu lümpen atışmayı daha fazla sürdüremeyeceğim.
Git zaten sivri zekalı.
Komutanım sen yapma bari gözünü seveyim lütfen ya. Tamam ben halledeceğim. Şimdi ters tarafından kalkmış belli bugün görüyorsun. Ben ne yapayım? Sen ver numaranı bana. Çözeceğim ben söz.
Kubilay acele et.
Geliyorum efendim, geliyorum.
Yazdım kardeşim, kaydedersin.
Eyvallah, eyvallah komutanım, görüşürüz.
Neyse biz işimize bakalım. Sırada bayram başlamış.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.